Kadın bir gün elinde küçük bir çubukla yere resim çizen fakir bir adam gördü. Durumuna acıyıp ona ne yaptığını sordu. Adam cenneti çizip onu parçalara ayırıyorum dedi. Kadın gülümseyerek fiyatı ne kadar, bir parça alabilir miyim diye sordu. Adam kadına bakarak tabii parçası yirmi riyal dedi. Kadın adama yirmi riyal ve biraz da yiyecek verdi. Elinde bulunmayan bir şeyin resmini çizerek mutlu olan bu adama hayret etti. Çünkü o anda aklına servet yığarak onunla kendisine hüzün ve keder eken bir sürü insan geldi. Kadın o günün gecesinde rüyasında cenneti gördü. Sabah rüyasını ve öncesinde tanık olduğu olayı kocasıyla paylaştı. Kocası anlatılanlardan etkilenmiş olacak ki kalkıp cennetten parça satan adamın yanına gitti ve ondan bir parça satın almak istedi. Ama adamın cevabı satmıyorum oldu. Ama dün eşim buradan bir parça almış deyince o, eşiniz benden yirmi riyale cenneti istemedi. Bilakis gönlümü hoş ederek beni sevindirmek istedi dedi.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.